Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi geçtiğimiz gün açıklandı. Sayın Cumhurbaşkanı tensipleriyle açıklanan bu projede toplamda beş yıl boyunca beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin ev yapımı için tahsis edilen arsa ve elli bin iş yeri olacak. Ama öncelikle Sayın TOKİ Başkanı açıkladığı üzere, Sayın Murat Kurum açıkladığı üzere, Sayın Cumhurbaşkanı açıkladığı üzere belli başlı sorular var aslında vatandaşlarımızın aklında. Öncelikle şöyle başlayalım. Bu sosyal konut projesi ne anlama geliyor? Kimler faydalanabilecek? Ne düzeyde faydalanabilecek? Bu sosyal konut projesi aslında dar gelirli ve yoksul vatandaşlarımıza yönelik bir proje. Bu kapsamda öncelikle şehit ve malul ailelerine yüzde beşlik bir kontenjan var. Yine aynı şekilde yüzde beş kontenjan engeller için ayrılmış durumda. yüzde yirmi gençler için ayrılmış durumda. yüzde yirmisi de emekliler için ayrılmış durumda. Geri kalan kısmı diğer vatandaşlarımız faydalanabilecek. Burada üç artı bir evler ve iki artı bir evler şeklinde olacak. üç artı bir evlerin aylık ödemesi üç bin yüz seksen T L'den başlayan fiyatlar olacak. iki artı bir ödemesi de iki bin iki yüz seksen T L'den başlayan fiyatlar olacak. Başlayan fiyatlar demesinin aslında kastı şu. Burada TOKİ projelerinin ve emlak konut projelerinin daha önceden yapılan ödeme planlarına göre bu tutarlar tefe tüfe oranında bir artış uygulanmıştı. Vatandaşlarımız da tefe tüfe oranında bir artışa şu anda hazırlıklı olmaları ve hane gelirlerini buna göre ayarlamaları gerekmekte. Ancak akıllara takılan başka sorular da var. Mesela hane içi geliri nasıl hesaplanacak? Hane içinde kimlerin ev sahibi olmadığı paylaşılacak. Burada hane içi demek aslında Mernis kaydının o hane içerisinde, o ev içerisinde olup olmadığına bakılması demek. Burada e, projede açıklandığı üzere, detayları açıklandığı üzere kendisi, eşi ve küçük çocukları, yani velayeti altında olan küçük çocukları demek kastediyor. Burada o velayeti altında demek zaten on sekiz yaş altındaki çocuklar için geçerli. Yani demek oluyor ki kişi on sekiz yaşından büyükse ve ailesiyle yaşıyorsa bu kişi ayrıca bu sosyal konut projesine başvurabilecek demek. Zaten adı üstünde bu ilk evim ilk iş yerim projesi. Yani insanlarımızın, vatandaşlarımızın ilk evlerine ve ilk iş yerlerine kavuşabilmesi adına oluşturulan bir proje. Aynı şekilde miras ya da hisseli bir tapu varsa kendi kişiler üzerinde yine bunlar da bu projeden faydalanabilecek. Asıl önemli olan kişilerin müstakilen tek başına kendisinin o tapuya sahip olması ya da o kart, kat irtifakına sahip olması ya da o iş yeri arsasına ya da toplu konutla alakalı bir arsaya sahip olması suretiyle bundan faydalanamayacak. Yani bu demek oluyor ki on sekiz yaşından büyükse faydalanabilecek. Kendi üzerinde hisseli veya miras üzerinde bir hisse varsa arsa üzerine ya da ev üzerinde bundan faydalanabilecek demek oluyor. Emeklilerimiz yüzde yirmilik bir kontenjana sahip. Emekliler de karı koca emekli bir eve sahip değiller. İkisinden birisinin bu projeye kayıt olması, bu projeye başvurması yeterli olacaklar ve emeklilerimiz öncelikli olarak yüzde yirmi pay sahibi oldukları için öncelikli olarak bu sosyal konutlardan, sosyal konut için yapılma, yani ev için yapılması için tahsil edilen arsalardan ve iş yerlerinden faydalanabilecek. Hepimize hayırlı olsun.